Efendim bir haftalık aradan sonra yine birlikteyiz. Bugün de her zaman olduğu gibi sevgili dostum Gökalp İçer'le birlikte hem Türkiye hem dünya gündemini sizler için değerlendireceğiz. Hepiniz hoş geldiniz.
Sen de hoş geldin abi, nasılsın?
Teşekkür ediyorum.
Birkaç tane konu var. Şimdi Amerika ile yine bir başlayalım. Sonra biraz Avrupa'dan bahsedeceğiz.
Hı
Genel olarak varlıklar nasıl fiyatlanıyor bir konuşacağız. Sonrasında kriptoların özelinde birkaç tane konu var. Onlardan konuşmak, bahsetmek istiyorum. Amerika tarafında veriler geliyor, makro veriler.
hı.
Onlar bir tık iyi, bir tık karışık falan. Beklenti anketlerine bakıyorum. Yani orada biliyorsun konut tarafında ilk faiz arttırımı hikayesinin başlamasının ardından konut piyasasının üstünde bir baskı vardı. Şimdi orada birkaç tane iyi veri gelmeye başladı. Kötü haber bu Amerika için.
Hı hı.
Trend henüz bozulmasa da konut piyasasının üstündeki baskı trendi devam ettiğini söylesek de GDP pozitif açıklandı. 1.3 çeyreklik, 4.1'de yıllık açıklandı. Bu tabii öncül veri. Bunu şimdi FOMC'ye bağlayacağım. FOMC vardı ve borç tavanı hikayesi var. Amerika'da 3 tane konu. Bir de hala bankacılık, çok pardon, bankacılık krizinin devam eden böyle şeyleri var. FOMC tutanaklarında da bankacılık kriziyle alakalı bir şeyler vardı. Ana hikayesi şu şey.
Faiz artacak mı artmayacak mı belli değil. Yetkililer öyle demişler. Bir de enflasyon yine galiba.
Evet, aynen öyle. Aslında faiz artacağı dair fiyatlamaya başladı piyasa. Genel olarak baktığımda da tüm eğride, getiri eğrisinde yükseliş görüyorum. Oranlara bakıyorum, olasılıklara bakıyorum.
Hı
Artmış durumda. Faiz indirimi olasılıklarına bakıyorum yıl sonuna doğru. Onlar da bir miktar trimlenmiş durumda. Hala var ama trimlenmiş durumda.
hı.
Daha önce 0.75-0.80 faiz indirimi fiyatlayan piyasa şu an 0.40-0.45 fiyatlıyor.
Senin dediğine doğru geliyor iş.
Evet, yani iki tane cümlemiz vardı. Bir tanesi bu sene zirveyi görecek ama yıl sonunu zirvenin altında bir yerde bitirecek. 10-25 baz puan da olsa altında. Ama asıl faiz indirim trendi gelecek sene başlayacak. İlk çeyreğinde başlayacak yolundaydık. Fed bunları söylerken de sıkılaştırmaya devam ediyor. Şimdi tutanaklara bakıyorum. Tutanaklar aslında bu bilirsin o hawkish pause, durma yönünde bir sinyal vermişlerdi ama bu sinyali bayağı şahin cümlelerle, retorikle söylemişlerdi Fed üyeleri. Sıkı kredi kondisyonlarından bahsediyorlar hane halkı için. Ekonomik aktivitenin yavaşladığından bahsediyorlar. Bankacılık krizinden bahsediyorlar. Genel olarak da hala faiz arttırım isteğinin, iştahının bazı üyelerde olduğu ve ılımlı bir resesyona doğru da gittiğini düşünüyor FOMC katılımcıları.
Hı hı.
Bu da aslında baktığımız verilerle de bayağı inline, yani tutarlı olduğunu görüyorum. Haziran ayının 14'ündeydi galiba toplantı. 3 hafta kaldı. 14'eki toplantıya doğru olan fiyatlamada bozacak bir şey olmadığını görüyorum. Yani o 25 baz puan biz bekliyorduk. Bu toplantıda 25 baz puanın ardından sonraki toplantılarda belki durur, yavaşlar falan filandı. Ana argümanda bir değişiklik yok.
Açıklamalarda seni şaşırtan bir şey var mı abi?
Yok.
Değil mi? Yani beklentiler doğrultusundaydı açıklamalar.
Genel olarak şaşırtan bir şey yok abi.
Hı hı.
FOMC günden bugüne, yani 3 Mayıs'taydı.
Hı.
İşte 25-26 Mayıs'tayız. O günden bugüne hisse senedi piyasası da bir tık karışık bir seyir var. Nasdaq %4 yükseldi. Dow %2 aşağıda. Amerika için söylüyorum. Bitcoin düştü bir miktar.
Hı hı.
Altın düştü. Altına geliriz. Altında geçen hafta konuştuklarımız oluyor. 1980 oradan bir geri çekilsin 1940'lara falan 1950'lere demiştik. Satıyorlar ETF'ler, bu pozisyon boşaltıyor demiştik. Faiz yükseliş var. Fed funds rate'lerin, yani Fed faiz oranlarının beklentilerine söylemek lazım. Onlarda da bir yukarı doğru shift etme, kayma var. Zaten 10 yıllıklar geldi 3.80'lere, 5 yıllıklar 3.90'da, 4.58'lerde falan %1 artış var. Yani %1 dediğim %3'de %4 olmadı. Yani %4'ün kendi içinde %1'lik bir artış var. Bu arada sadece Amerika'da değil, Avrupa'da da var. Bakıyorum 10 yıllık, 5 yıllık ve 2 yıllık bonoların tümünde artış var. Riskli varlıklarda karışık bir seyir var ve hafif bir baskı olduğunu görüyorum. Bitcoin'de de zaten 26.200-26.300 etrafında seyir var. Borç tavanı konusu vardı. Borç tavanı çözülmüyor, çözülüyor, çözülmüyor, çözülmüyor. Yani bir öyle bir böyleydi. En son McCarthy ile Biden arasında anlaşmaya varılabileceğine dair bir yola gittiğini görüyorum. Gelecek hafta Salı günü galiba toplanacaklar. Ayın biri de yaklaşıyor yani bu arada. Olmazsa bu hikaye kamu yükümlülüklerini ödeyemiyor hale geliyor Amerika. Ama bunun da yine de toplamda çok da büyük bir risk olarak okumamıştık biz en baştan itibaren. Bir miktar altını destekler ama insanlar biliyor ki bu çözülecek bu hikaye. 2011'dekini herkes konuşuyor. Orada S&P çözüldükten sonra, yani 1 Ağustos 2011'de çözülmüştü. 5 Ağustos 2011'de de notunu indirmişti Amerika'nın Standard & Poor's. Burada da Fitch uyardı öncesinde. <laughs> Tabii onun uyarması, Fitch'in uyarması bir miktar yani dikkat çekici tabii yani.
Dikkat çekici.
Hani Bloomberg Economics'e bakıyorum. Orada borç tavanı anlaşmazlığın genel olarak faiz arttırışının ardından zaten kırılgan olan resesyona duyarlı Amerikan ekonomisinin üstünde zorlayıcı etkisinin olabileceğini söylüyor. Bu ama tabii baktığında 2-3 haftalık bir hikaye. Janet Yellen'ın bir uyarısı var. Eski Fed Başkanı, Hazine Bakanı. Onun bir uyarısı vardı. Aman aman acayip acayip borç tavanından kaynaklı bir stres olmadığını söylemek lazım.
Avrupa
Avrupa'ya gelelim abi. Avrupa'da
gelirken şunu söyleyeyim. Almanya teknik resesyonda.
aynen, evet, doğru söylüyorsun.
İki çeyrek küçüldü, teknik resesyona girdi diyeyim, burada sana bırakayım.
0.2 açıklandı. 0.3'te yıllık büyümeleri. Doğru söylüyorsun, negatif bölgede. Orada baktığımız şey enflasyonu her iki tarafında. Hem Avrupa'nın birliğin hem de şeyin İngiltere'nin.
Hı hı.
Onlarda henüz Amerika'daki kadar bir rahatlama olmadığını görüyoruz. İngiltere enflasyonu 8.7'lerde hala 10.1'di. 8.3 bekliyorlardı. 8.7'lerde aylık tarafta da 1.2 açıklanmış. Daha net aslında Avrupa'daki durum. Faiz tarafında ECB'nin toplantısı da 15 Haziran'da, arka arkayalar neredeyse. Bir tur daha faiz arttırımı şey fiyatlıyor. Hatta bir sonraki toplantı için de faiz arttırımı fiyatlıyor. Sürpriz bir şey olmadığını söyleyebilirim Avrupa tarafı için.
Hem Amerika'da hem Avrupa'daki verilere baktığında altını biraz konuşalım.
Altında daha önceki söylemlerimizde çok bir değişiklik yok. Piyasanın fiyatlamasına ve pozisyonuyla alakalı bir şeyler söyleyebilirim sadece. Orada pozisyon boşaltıyorlar demiştik. Çekincemiz oydu.
Devam ediyor mu?
Devam ediyor hem altında hem gümüşte. Her ikisinde birden pozisyon boşaltıyorlar. Geçen hafta da bunu söylemiştik zaten. Bir de diğer değerli metallerde, platinde falan da boşaltıyorlar.
Hı hı.
Demiştik. Benzer hareketi şeyde de yapıyorlar bu arada. Petrol tarafında da yapıyorlardı. CTA'ler yani Commodity Trading Advisor'lar basıyorlardı orada. Ve money manager'lar denebilir işte. Onlar basıyorlardı yani short pozisyon açıyorlardı. Bunu da üstüne kalkıp OPEC dedi ki bir dakika ne yapıyorsunuz size? Hop diye petrol bir yükseldi. İpler benim elimde gibisinden. Altında tabii böyle bir otorite yok yani. Hani altının fiyatını belirleyen böyle bir OPEC gibi kartel yok. Biz de zaten oradaki pozisyon boşaltılmalarına ve pozisyondaki yorulmaya binaen teknik olarak da buraya geliyor. Hikaye de biraz bitiyor sanki. Faiz indirimi de, durumu da şu an yok ki borç tavanı zaten bir kriz yaratmayacak. O halde biraz altını salarlar gibi düşünüp 1940-1950'leri söylemiştim. Bu hareket biraz daha devam ediyor. Baskı devam eder mi? Edebilir. Ama görünümde orta uzun vadedeki görüşte bir değişiklik yok benim için. Dolar endeksinde bir tık hareket var. Pozitif.
104'ün üstünü gördü.
104'ün üstünü gördü. Bunu dolar faizleriyle birlikte okumak lazım. Yani oradaki faiz beklentilerinde Fed faizleri beklenti bir tık yukarı hareket gördüğünde dolarda da tabii bu karşılığını buluyor. Onun kadar da bir hareket de göremiyoruz işte Alman bonolarında faizler yükseliyor ama o kadar da yükselmiyor. Öyle olduğu için de diferansiyel dolar lehine çalışıyor. Pozisyona bakıyorum. Pozisyonlarda da euro pozisyonlarında da değişim var. Yani aslında net long'talar. Pozisyon boşaltmışlar yani satmışlar. Ondan sonra
Dolar endeks eşittir parite ama parite ile ilgili de böyle bir 1.07 noktalarına gelin. Yön değişti mi artık? Aşağıya doğru mu?
yok, hayır, bunu düşünmüyorum. Bunu düşünmüyorum çünkü bu bir haftalık bir hikaye.
Ha, tamam.
Birkaç hafta sonra FOMC ve ECB açıklanacak.
Bambaşka olabilir her şey.
Orada Lagarde çıkıp bir şeyler söyleyecektir. Enflasyonla alakalı bir şeyler söyleyecektir elbette. Bu saatten sonra Fed yetkililerinin yani FOMC'nin ya da ECB Para Politikası Kurulu'nun her ikisinin de mevcut trendinin ne demek bu? FOMC toplantısına kadar ne okuyoruz? Bazı üyeler faiz artırımı istiyor. 4-3 toplantı sonrasında bazı üyelerin sayısı bayağı azalacak. Dolayısıyla o böyle nötrale doğru gidecek. Daha fazla faiz indirsek mi hikayesi doğmaya başlayacak. Şimdi ECB üyelerinden de şu an işte faiz artırımlarının devam etmesi yönünde beyan edenleri okuyorum, duyuyorum.
Villeroy özellikle.
Evet. Bunların daha fazla sürmesini de bekliyor. Dolayısıyla orada aslında ana fikir ECB biraz daha geriden geliyor. Avrupa biraz daha geriden geliyor. Bunda pariteyi desteklemesini bekliyoruz demiştim. Bu fikirde bir değişiklik yok. Beklentileri bozan biraz Çin büyümesi ve açılmanın ardından aslında böyle dünya piyasasının hızlı fiyatladığı kadar bir aksiyon oradan gelmemesi, verilerin o kadar da hızlı düzelmemesi. Bu tabii en başta bir kere küresel piyasayı etkiliyor ama Avrupa'yı da etkiliyor. Zaten ekonomik olarak da etkiliyor.
Türkiye'yi etkiliyor mu Gökalp Bey?
Türkiye'yi etkilemiyor abi çünkü biz bir fanusun içinde yaşıyoruz. Çünkü Türkiye, yani sizin Çin'den bir ürün alabilmeniz için para gönderebilmeniz lazım önce oraya. <laughs> Biz para... Neyse abi konuşmayalım bu. Türkiye'ye sormuşken bu hafta birkaç tane şey oldu. Hala polisiye tedbirler devam ediyor. Dolar alma, git bunu al, Eurobond al gibi polisiye tedbirler devam ediyor.
Eurobond
Yurt dışından da buna dair uyarılar geliyor. Geçen hafta seninle konuşmuştuk. Sonra Nouriel Roubini kur krizine doğru gittiğini söylüyor.
konuştu.
Artık download etmemeye başladım. Çünkü herkes aynısını söylüyor yani. Şunu söyleyeyim. Geçen hafta işte şimdi CDS'ler birinci turun ardından patladı yani 700'e, 703'e, 704'e.
Hafta başında da pazartesi salı günü de Merkez Bankası'nın bazı banka hazinelerini arayıp Eurobond alın, dolar cinsi Eurobond alın söylediklerini, yani devlet tahvili, dolar cinsi devlet tahvili alın. Onun faizleri yükselmişti. Yani 2047 25 yıllık tahvilin faizi %10'un üstüne yükselmişti. Bu bayağı ekstrem bir durum. Siz oradaki faizi düşürün, dolayısıyla CDS'e de rahatlatın biraz. 700'ün altına gelsin gibi bir tavsiyede bulunduğunu söylediklerini duyuyoruz. Gerçek ya da değil. Merkez Bankası'na bu sorulduğunda bir yorum yapmamışlar. Şunu söylemek lazım. Kerim Hoca, Kerim Rota'nın da Twitter'da uyarısı vardı ve açıklamış da. Burada bazı eşik seviyeleri var diyor. Ülke CDS'iniz bunun üstüne çıktığında daha fazla dolar yükümlülüğü tutmanız gerekebilir diyor. Onlar da popülerleri de 600, 700 ve 900'ler civarında. Dolayısıyla o öyle bir baskı geldiğini görüyoruz Merkez Bankası'nda. Bakıyorum var mı böyle bir hareket? Evet. 2043, 47 farklı farklı vadelerdeki hatta tüm curve'ün tümünde rahatlama var. Dolar tahvillerinden bahsediyorum. Türkiye'nin dolar tahvillerinden bahsediyorum. Tümünde rahatlama var ama bir ay öncesine göre baktığımda tümünde de yükseliş var. Çünkü neden? Bir ay öncesinde insanlar hem anketler hem piyasa, işte biz burada GP'nin, Barclays'in, ıvırın kıvırın falan anlattık. Genel konsensus neydi? Kemal Bey kazanacak ve piyasa normalleşecek. Akil ve normal bir ekonomi yönetimi gelecek. Bunun gürültüsü ve kakafonisi olacak bir 6 ay ama sonra normalleşecek. Öyle ya da böyle normalleşecek. Bunu da işte kur şokuyla falan biz ancak bu kostu, maliyeti ödeyeceğiz. Veya farklı şeylerle maliyeti ödeyeceğiz. Belki bir tık daha enflasyonda bunun maliyeti ödeyeceğiz ama finalde bu rahatlayacaktı. Ana bet oydu. Şimdi ilk turda bu böyle olmadığı görünce fiyatlama farklı oldu.
CDS aldı başını gitti.
İşte bak abi sana 1 yıllıktan düzeltiyorum. 2 yıllıktan burada var. 2 yıllıktan 25 yıla kadar curve'ün tümü patlamış. Yani dolar faizi bu arada. TL faizi. Dolar faizi 6,5 iken 1 yıllık bonoda onun üstüne çıkmış. 10.50'de şu an. 5 yıllığa bakıyorum. 5 yıllıkta 11'e yaklaşıyor. 6-7 yıl o yıl vadelerin tümünde 11'lere yakın. Yani 10.40, 10.60, 10.70'lerde falan. Tabii siz 25 yıllık dolar faizini %10'la vermeye başlayınca alışılmış şeyler değil bunlar. O zaman siz koca devlet olarak İmar Bankası gibi mi çalışıyorsunuz? <laughs> Bize dönüyor iş. İmar Bankası'nın da akıbeti belli, sonu benzemesin. Orada çok sevmediğimiz bir şey fiyatlanıyor. Bu seçimin ardından da göreceğiz. Onu herkes görmüyor, onu anlıyorum ben. Çünkü insanların biraz farklı bir şey gösteriliyor. Aa, cambaza bak o hikayesi oluyor. Aa, işte şuradaki yangına bak oluyor ama burada başka bir şey var aslında burada. Finalde bunu seninle bir yayında söylemiştim. Yine bir kez daha yinelemek istiyorum. Asıl olan ekonomidir aslında. Yani sizin tam bağımsızlığınızı, elbette eğitim önemli. Ama ulusal güvenlik aslında ekonomiden geçer. Çünkü siz burada bağımsız değilseniz, kelimeye dikkat ediyorum, tam bağımsız değilseniz burada istemediğiniz şeyler size yaptırırlar.
Taviz.
Taviz verdirirler. Anlaşmalar imzalarsınız. Bu anlaşmaları da insanlar duymaz, bilmezler. XYZ semtinden geçmesini planladığınız mega projenizin kenarını siz Katar'a satarsınız ve bunu kimse duymaz yani. Kaynak yaratmış olursunuz. Bu arada Bloomberg'de de var böyle şeyler. Reuters'te falan da geçiyor. Körfez'den fonlandığı hala doları tutmak için Körfez'den gelen şey. Ne yapıyor bunlar tabii? Yani karşılığında ne veriyoruz da biz bu adam bizi fonluyor yu düşünmek lazım. Bunlar kenarda kalsın. Bunu kötü okuyorum. Aynı cümleyi iki kez kurmuştum. Bir kez daha kuracağım ve bu işi kapatacağım abi. Daha da konuşmayacağım artık yani.
Yeter diyorsun.
Logaritmik artar demiştim. Bu iş ne yaşıyorsak logaritmik artar. Bu fikirde bir değişiklik yok. İnsanlar bas bas bağırıp çağırıyorlar. Eski merkez bankacılar, hocalarımız kötü bir yere doğru gidiyor. Mutsuz oluyoruz ve kaygılanıyoruz ülkemiz için.
Peki fonlanmasına rağmen neden abi eksi rezervdeyiz?
Bana sorma, bilmiyorum neden eksi rezervdeyiz.
Ben ne bileyim diyorsun.
Bana sorma. Kriptoya gelelim abi, boş ver eksi rezervleri. Sana pozitif rezervlerden bahsedeyim. <laughs> 1 trilyon doların üstüne çıktı. Global market büyüklüğü kripto tarafında 1 trilyon doların üzerine çıktı tekrar.
Yeniden
Yeniden çıktı. 1.1 trilyon falan zaten 1 trilyonun zaten bir süredir üstündeydi. Bu haftanın sihri kripto için IOSCO. SPK'nın da bağlı olduğu ama yükümlü olmadığı regülatörler birliği gibi bir düşünebilirsin bunu.
Dünya Regülatörler Birliği.
Evet, yani bizim bu arada daha önce orada sunum yapmış, çalışmış ve bizi de SPK'yı da yani Sermaye Piyasası Kurulu'nu ve Türkiye'yi de temsil etmiş saygıdeğer canımız abimiz Tuncay Yıldıran da bizim yönetim kurulumuzu biliyorsun <laughs> Tuncay.
Selam gönderelim Tuncay'a.
Evet, orada daha önce çok Türk regülasyonlarını falan anlatmıştır sağ olsun.
Acayip kaliteli, düzgün, işine hakim bir isim olarak da buradan bir kez daha hatırlatmış olalım.
Evet. Evet, kıymeti, evet, biz kıymetini biliyoruz da herkes bilmiyor kıymetini.
Evet, evet, evet. Siz fazlasıyla biliyorsunuz. O da bundan mutlu zaten.
Şöyle, IOSCO diyor ki artık bir şeyler yapın. Bir an önce hızlandırın bu işi. Regülasyon gelsin ve kripto ekosistemini de regüle edin diyor IOSCO. Burada birkaç tane şeye işaret ediyor. Onlardan bir tanesi FTX'e işaret ediyor. FTX'teki hikaye işaret ediyor. 18 tane politika tavsiyesi vermiş. Kim veriyor bunu? IOSCO'nun Fintech Görev Kuvveti Yönetim Kurulu'na bağlı illegal aktiviteye ve para trafiğine de bir taraftan işaret ediyor. 2024'te artık yapın diyor bu işi. 2024'ün başında yapın diyor dünya regülatörlerine. Bizim bu konularda çalışmalarımız olduğunu, yani ICRYPEX olarak değil yani Türkiye olarak çalışmalarımız olduğunu biliyoruz. Konuştuk seninle defalarca. Tekrar söylemeye gerek yok. Bu regülasyonu ararken çok ilginç bir şey daha gördüm ve ne denir okudum. Burada mıydı o? Bakayım. En güzel regülasyon, espri yapmayacağım, vergidir. Bize eskiden sahaya atarlar derlerdi ki en güzel oryantasyon operasyondur diye gönderirler. <laughs> En güzel regülasyon taxation'dır, vergidir abi. Çünkü vergide neyi azaltmak istiyorsan ondaki vergiyi arttır diye öyle bir <laughs> hikaye var. O tarafta da bir şeyler gelebilir. İnsanlar ben böyle söylediğimde veya konuştuğumuzda vergi konuştuğumuzda, aa bu geriye yürür mü? Geriye yürümez abi bu. Yani o nasıl? Yani <laughs> rahat olun, o kadar da değil.
Rahat olun o kadar da değil.
Ama IOSCO'nun söylemi 3'e olumlu elbette.
Bu olumlu mu olumsuz mu algılandı piyasada?
O piyasada mı? Hiç algılanmadı abi. <laughs> Artık bunlar <laughs> piyasa pek umurunda değil yani.
Algılama umurumda bile değildi.
Neden? Çünkü bu artık o marjinal etkisini yitirdi yani. Neden yitirdi? Çünkü 50 bin kere konuşuldu bu yani. SEC'nin çıktığı, FCA'nin çıktığı, ECB'nin çıktığı, MiCA'nın falan böyle toplanıp BIS, MIS hepsi bir şeyler söyledi ortamda. <laughs> IOSCO ha tamam deyip tamam yaparız deyip 2024'e işaret ettiği bir durum var.
<laughs> Tamam peki. 26 bini gördük değil mi Bitcoin'de biz?
Hı hı.
Ne diyorsun, altındaki gibi böyle ufak ufak aşağıya doğru süzülmeye başladı mı Bitcoin? 24 bin, 22 bin, 18 bin, 14 bin.
Ağzından yel alsın abi.
Ağzından yel alsın. Yok, onu beklemiyorum. Söylemiştim de. İlginç bir şey anlatayım bu arada. Hem Ethereum'da hem Bitcoin'de yükselişler sınırlı kalıyor. Ve bayağı böyle yatay, sideways'te gidiyor hikaye. Böyle yukarı aşağı yukarı aşağı gidiyor. Baskılayamıyor da. Çünkü insanlar yıl sonuna doğru Bitcoin'in yükseleceğine dair bet ediyorlar ve alıyorlar. Ne alıyorlar? Opsiyon alıyorlar abi. Opsiyon aldıkları yerde de o tarafta opsiyonlar inşa ediyor. Yani 30 bin, 35 bin, 40 bin dolarlara opsiyonlar inşa ediyor. Bu ne demek? Şu anki yerden %60, %70, %80 upside demek yani. Ama bunu da şu anda orada opsiyon satan yok. Gidiyorsun markete, diyorsun ki ben 140 bin dolarlık opsiyon alacağım. O kimse yok ki. O zaman o piyasa yapıcı bunu yapmak zorunda kalıyor. Yani sana piyasa yapıcı satıyor o opsiyonu. Dolayısıyla o da kendi pozisyonu kapatmak durumunda bir taraftan. Ama vade de var. Aslında Ethereum'daki ve Bitcoin'deki fiyatın baskılanmasının ya da sıkışık hareket etmesinin sebeplerinden birini bu olarak yorumluyorlar şu anda. Temel olarak, yani teknikli temel olarak söylediğimiz 2-3 tane argüman vardı. Bu argümanlarda bir değişiklik yok. İnsanlar bana soruyor abi AVAX, Fantom, işte ne bileyim Waves, şu bu falan filan yorumu yap diyor. Bizim arkadaşlar her gün yapıyor o yorumları. YouTube'dan yapıyoruz. Yetmiyor. Podcast koyuyoruz. Yetmedi artık Spaces açıyoruz.
Daha ne yapayım diyorsun.
Yani şöyle
Ama senden duymak istiyorlar.
aynı şeyi söylüyoruz kabaca. Yani çocuklar da bizim mihverliğimizde söylüyor. <clears throat> Yani biz onlara şunu demiyoruz. Çocuklar basın, Bitcoin gidecek. <laughs> Böyle bir şey söylemiyoruz yani. Herkes kendi fikrini söylüyor ama bizim burada bir ekol gibi bunlara bakmalıyız gençler. Yani konjonktürel buna bakacaksınız, faizlere bakacaksınız, küresel piyasada buna bakacaksınız. Ondan sonra kripto analizi yapacaksanız yapacaksınız. Böyle bir çıktısı oluyor. Yani sadece Bitcoin'in grafiğine bakıp bu yukarı çıkar aşağı iner diyemezsin yani. Çünkü küresel piyasada fiyatlanıyor bu. Çok fazla girdisi var. Paylaşıyoruz kendi araştırmamızı ama onların kendi fikri finalde yani. Ve değerli, başarılılar da ekip. Benden ne olur onu beklemeyin. Yani hani yapmıyorum. Ama markete dair de bir mihver veriyorum. Mihverin şu demek, bir yön veriyorum. Aradan küçük mekanize birliklerin harekatında bizim çocuklar çiziyor. <laughs> Mihver yön demek. Dolayısıyla böyle abi yani. Piyasaya dair söyleyeceğim bu.
Ama uzun vadede mesela 2024 sonu 2025 için fikrin değişmedi değil mi yani?
Bir tanesi geçen gün Spaces'ta şunu sordu. Hoşuma gitti. Ben topa gireyim istedim.
Ha.
Spaces yayınlarını izleyin bu arada. Her sabah oluyor Twitter'da. Dedi ki ya Gökalp Bey Bitcoin, Gökalp Bey demedi. Ben sonradan atladım topa. Yani maydanoz oldu hikaye. <laughs> Bitcoin bir hedge enstrümanı olarak düşünülüyor. Biz bunu bir hedge enstrümanı olarak düşünebilir miyiz? Bir Türk olarak. Çünkü varlıklarımız eriyor. KKM konusuna seninle girmedik. %40, %50 fiyatlanıyor. Yine advance faiz veriyorlarmış orada yani önden. Sen 1 milyon getiriyorsun. 100 binini hemen veriyorlarmış.
Önden faiz veriyor. Tabii tabii.
Dolayısıyla %40'lık faiz %55 aslında. Bilge Bey, Bilge Yılmaz onu uzun uzun anlattı. Enflasyon hedge'i midir? Evet, enflasyon hedge'idir. 26 bin, 26.500'de 27 bin de durması, dolarda durması evet bir enflasyon hedge'i olduğu gerçeğini yadsımaz.
Bitcoin'i.
Çünkü bu dolara karşı bir enflasyon hedge'i, TL'ye karşı bir enflasyon hedge'i. Dolayısıyla kurda aynı örneği vermiştim. Kur 20'den 30'a giderse 600 bin TL fiyatlanışı 900 bin TL olmuş olacak yani. İster istemez. Aynı şekilde 600 bin TL'lik Renault Clio da 900 bin TL oluyor bu arada. Yani. <laughs> Maalesef yani
O zaman Renault Clio mu alalım Gökalp Bey?
Olabilir. Renault Clio da alabilirsin ama Renault Clio'nun bir halvingi yok. Cebine sokup gezemiyorsun da. <laughs> Öyle bir şey de yok yani.
Alıp buradan yurt dışına da götüremiyorsun.
Stake de edemiyorsun yani.
Tabii tabii.
Renault Clio bir tane daha şey doğurmuyor yani sana. Lastik doğurmuyor mesela kenarında.
Evet abi yani. Yine de bir mantığı var yani kendi içinde. Alınabilir mi?
Clio'nun mu? <laughs> Abi. Oo.
Şirkette Ocean ve Blur listelendi, doğru mu?
Doğrudur abi. Bu hafta iki tane daha listeliyoruz.
Burada özellikle sormak istediğim bir şey var ama derler ki bana hangi kriterleri baz alarak listeliyorlar? Çünkü geçmişte biliniyor ki senin listeleyip konuştuğun ya da ön planda tuttuğun şeylerde ciddi böyle hareketler de oldu. Neye göre listeliyorsun?
Blur'da da oldu bu arada.
Evet.
Biz yaptıktan sonra %15 mi %20'ne gitti.
Onun için soruyorum zaten.
<laughs> Güzel. Denk geldi abi.
Ya, Avax da mı denk geldi abi?
Blur'daki denk geldi dürüst olmak gerekirse.
3 dolara listeledin, 160 dolar mı oldu yani?
Yok Avax ama onu çok çalıştık ama abi. Yok onu çok çalıştık. Mesela Phantom Link senle hep konuştuk.
Evet.
Bizim eksik kaldığımız ürünler var globalden ve bazı Türk borsalarından. Onları kapatmaya çalışıyoruz hızlıca.
Hmm.
Bazı mesela Ocean Blur galiba hepsinde yok. Ondan emin değilim. Türklerde yok galiba. Globalde var ama. Yani müşteri gelsin. Yeni platform çok hızlı. Yeni platform ve işte yeni order matcher yani emir eşleştirme robotumuz, şeyimiz, makinemiz. Makinemizin bir algoritma o yani makine dediğime bakmayın.
Hmm.
Arkadaki yazılım tümü daha hızlı. Dolayısıyla bir sürü şey ekleyebiliyoruz. Orada da bakıyoruz şu an piyasadaki trend ne? İnsanlar neyi soruyor? Neyi merak ediyor?
Hmm.
Yani biz adam dükkana geldiğinde şu var mı dediğinde oluyor olması lazım. Yani eksik kalmamamız lazım.
Hı hı.
Önce onları tamamlıyoruz. Zaten bir ürünü biz burada listeliyorsak orada çok böyle acayip bir değer görüyorsak onu söylüyorum da ben yani. Buna dikkat edin bakın falan diye söylüyorum. Globalde bir proje olduğunda. Ocean ve Blur trendy olan şu anda. İnsanların çok konuştuğu, aradıkları, sordukları bir şeydi.
Hı hı.
Fiyatına dair bir yorum yapamam. Zaten onu Atakan yapıyor onu, Gökçe yapıyor, Ozan yapıyor. Ozan ve Gökçe bizim eski çalışanlarımız. Sağ olsunlar şu anda dışarıdan da birlikte işbirliklerimiz var. Ozan çok zamanında Ether anlattı yani. Ether Ozan derlerdi ona. <laughs> Ödül sağ olsun anlatıyor şu an. Mesela neden Ocean diye bir şey var ve neden ne işe yarar bu?
Hmm.
Anlatıyor mesela ödül hafta sonları. Onu ne olur izlesinler. Zannediyorum en çok içerik üreten kripto para borsasıyız. Yani şöyle Türkiye'de en çoğu zaten o kesin.
Hmm.
Ama belki dünyada da herhalde ilk 2'ye 3'e gireriz veya ilk 5'e gireriz bilmiyorum. Diğerlerine bakmadım. Zaten subscription olarak en büyük ikinci dünyada en büyük ikinci kripto para borsasıyız. Mesela orada çok içerik üretiyoruz. Sebebi de insanlar öğrensin, baksın. Ama şimdi görüyorum analizlere bakıyorlar daha çok. İşte bizim ne söylediğimize bakıyorlar. Gökçe'yi, Ozan'ı, Atakan'ı dinliyor. Mesela orada da bir daha orada kendileri söksünler ben istiyorum yani. Yani balık tutmayı öğretmeye çalışıyoruz orada.
Hmm.
Nasıl baktığımızı. Bu arada şöyle, sen finalde bir yerinde misin coin listelemenin? Elbette bir yerindeyim. Yani çok böyle shitty coin listelemiyoruz yani burada. Yani marketing ekibi bakıyor, satış ekibi bakıyor, hazineyle konuşuyoruz. En son bakıyoruz evet bu listelensin.
Rakiplere bakıyoruz. Listelensin, listelenmesin. Genelde de daha önce izlediğimiz şey onlarda olmayanları listeliyorduk. Onlarda olmayıp anlamlı coinleri listeliyorduk. Borsalardan bir kısmı çok ağır bu konuda. Bir kısmı da ne çöp varsa listeliyor. Özetle şu abi, bakıyoruz. Bütün ekip bakıyor ona yani. Yani herkesin eli değiyor. Yani marketing ekibinin eli değiyor, satış. Zaten satıştan telefonla soru geliyor. Bu niye yok, bu niye var falan gibisinden. Çocuklar onu gönderiyorlar marketinge. Marketing hep toplantılarımızı inceliyoruz. Hazineyle konuşuyoruz. Operasyonu konuşuyoruz. Operatif anlamda bizi sıkıntıya sokar mı? En son <laughs> business logic olarak da tutuyorsak işi, okey basıyoruz yani sonra.
Süper.
Daha hızlı şeyler olacak. Şimdi bu arada token listelemenin dışında başka ürünler de gelecek. Ne olur izlesinler. Türkiye'de yapılmamış şeyler geliyor ilk kez. Tekrar diyorum, Türkiye'de yapılmamış işler geliyor. İzlesinler, birkaç hafta sonra launch edeceğiz onları. Yani Haziran'ın ortasına doğru falan nasipse launch edeceğiz. O yüzden görecekler ne olduğunu. Bize çok sorulan sorular vardı. Çok sorulan. Feature, özellik anlamında çok sorulan sorular vardı. Bunu yapar mısınız? Bunu yapmalı mısınız? Falan gibi şeyler vardı. Margin değil bu. Onu da söyleyeyim. Yani future tarafı kaldıraçlı işlem değil. Henüz değil yani. Onu yapmayacağız. Ama başka şeyler ne olduğunu söylemeyeyim. Başka ürünler gelecek yakında abi.
İpucu var mı?
Yok abi ipucu.
Bir küçücük bir şey.
Yok ipucu. Clio ipucu Clio abi.
<laughs> Bence çok değerli olan bu programdaki cümlelerinden birisi neydi biliyor musun? Bir asker olarak söylediğin, bir ülkenin en önemli güvenlik meselesi ekonomidir dedin ya.
Neydi abi? Estağfurullah ne?
Orası çok kritikti abi. Bunu hatırlattığın için bir kez daha Mustafa Kemal Atatürk'ün de hep vurguladığı konulardan birisidir bu. Çok teşekkür ediyorum sana.
Yok estağfurullah abi, ne demek? Ben teşekkür ederim. Herkese sağlıklı, huzurlu, emniyetli bir seçim diliyorum. Ülkemiz için hayırlı olan neyse olsun.
Peki, çok teşekkür ediyoruz. Görüşmek üzere efendim. İyi pazarlar.
İyi pazarlar herkese.